Barbara buz ruhu yerine almış.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynuyoruz ve troll yapacağız. Elit barbar trolü.
Şimdi deste hazır. Hemen başlayalım arkadaşlar. Videoya girelim hemen. Hemen.
Sen hakkın geçti, ben de alıyorum. Ya sen de al sen.
Hadi arkadaşlar.
Boşuna şimdi bir saat. At.
Atıyorum ben. Sen dondur, tam elinden geldiği kadar dondur. Tamam.
Hem bir kuleyi alayım, sal.
Ben de alıyorum. Diğer.
Sen de ters köşeden de al.
Aynen. Ben de ters köşeye alıyorum. Alır değil mi Elit Barbar Kule'yi?
Dur ben. He. Sonra engellerim.
Tam engelle. Engelle sen artık orayı. Tamam, ben de burayı engelleyeyim Elit Barbar'la.
Tamam, ben yine ters köşede alıyorum.
Ben zaten orayı alırım.
Tamam, aldığım ben şey açacağım onlara, alev topu.
Zaten onları alırsa kadar ölür ki. Hem bir şey sanmasın oraya. Alamaz lan belki. Alamadı.
Buz ruhu falan at.
Buzru atlayamaz ki. Çarpma var.
Boşuna kurdun ha.
Aynen.
Dur dur, ben oraya bir alev topu atayım. Tamam. Benim işte toplayıcı koyduğum yere dalma.
Sen beni kurduğum yere dalma. Ben senin yerine koydum.
Dur ben bir senin kuleni alayım.
Ben senin iki kuleni almışım zaten.
Ya oğlum ne yaptın ya? Oha.
<laughs>
Osman bir düzgün oyna ya.
Oğlum iskeletler attım. Benim iskeletler senin iskeletleri yendi.
Niye öfke atıyorsun?
Tamam ben savun. Ah tamam aldı. Öfke oğlum. Öfke ne işe? Öfke hızlandırıyor vermesini. Çok güzel oluyor öfke.
Benim işte toplayıcı 4 tane olsun o zaman.
Başlayalım mı? Yanlışlıkla barbar saldım.
Osman.
He?
Ama harbiden yeter ya bak.
Harbiden bir başlayamadık.
Osman var ya tam.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Tamam bekle. Benim de tam hazır hazır.
Tamam başla.
Başladım ben.
Klon. Aynı klon.
Dondur. Dondur. Dondursana. Nereye attın? Tam dondur.
Ya. Onlar hızlı gidiyor, olmuyor ki.
Aynen çok hızlı gidiyorlar. Neyse ama yine de güzel oldu. Tam helal dondur.
Tam oldu biraz.
Oldu bence. Bence güzel oldu. Yani bence güzel oldu yani. Yapamadığımız kadar yaptık yani. Kaç belki ben sayacağım.
Yani.
Sayamadım ki. En fazla 20. 20-15 gibi.
Bak bu şey dedi, yazdığınız şey ne? Hani bilmem yazayım. Bilmem. Hadi bu sefer ne?
Hı?
Hiçbir şey. Şaka şaka. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.